Market alışverişi sırasında bir sapık tarafından taciz edildiğini fark eden model İlayda Dorum, cep telefonu kamerası ile yaşadığı korku dolu anlara kayda alıp sosyal medya hesabından paylaştı.
Tacize uğradım. Evimin önündeki markette alışveriş yaparken beni gören ve arkama kadar giren bir adamın telefonu belden aşağıma doğru tutarak kalçamın fotoğrafını çektiğini ben gördüm. Fotoğrafı çektiğini fark ettikten hemen sonra beyefendi son çektiğiniz resme bakabilir miyim dediğimde bir anda elleri titremeye başladı. Yanlışlıkla oldu, yanlışlıkla oldu diye sayıklamaya başladı. Klasik tacizci savunması. Ben buranın esnafıyım, yanlışlıkla oldu diye söylenmelerine devam etti. Ben de telefonumu çıkardım, çekmeye başladım.
Senin şortuna mı kaldım ben?
Resmimi bildiğiniz gösterip çekti.
Ya böyle bir şey yok ya.
Sizi paylaşacağım. Tacizcisiniz.
La eve
Paylaşacağım.
Uğradığı tacizin ardından sosyal medyada "Sen de açık giyinmeseydin" tepkilerine maruz kalan genç kadın gözyaşları içinde yaşadıklarını anlattı. Haksız suçlamalara isyan etti.
Sen de short giymeseydin, sen bu kadar açık giyinirsen tabii ki seni taciz ederler. Sen zaten manken değil misin, neden taciz edildim diye ağlıyorsun. Instagram'da daha açık fotoğrafların var, adam senin fotoğrafını çekti diye mi suçlu oldu? Bir sürü bir sürü o kadar çok hakaret aldım ki faili aklayan mesajlar ve hakaretler. Şunu söylemek istiyorum, ben hayatımda ilk defa tacize uğradığımda 9 yaşında Kur'an kursundaydım, başım kapalıydı. Ve ben bunun taciz olduğunu yaşım büyüyünce fark ettim. Ya biz zaten kapalı giyinelim, açık giyinelim. Bu tacizi aklar bir durum olmamalı hiçbir zaman. Senin başına gelen müstehak, işte iyi reklam yaptın, işte böyle ahlaksızlık, böyle edepsizlik mi olur? Ben shorts giydiğim için edepsizim. Ama bunu kendine malzeme etmek için fotoğrafımı çeken adam edepli.
Sosyal medyada sesini duyurmayı başaran genç kadın, tacizcinin tutuklanmasını böyle kutladı.